Sayın Valim, değerli milletvekilim, değerli rektörüm, saygıdeğer hanımefendiler, değerli misafirler, bugün burada bu çok güzel üniversite kampüsünde, Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi kampüsünde İlahiyat Fakültesi'nin temelini atıyor olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. Gerçekten her geçen gün biraz daha üniversite kampüsü gelişiyor. iki bin altıda kurulmuş olmasına rağmen üniversite yirmi üç bin öğrenci kapasitesiyle artık Türkiye'de orta kategoride sayabileceğimiz üniversitelerden birisi olmuştur. Çok kısa süre içerisinde daha da ileriye gideceğini ümit ediyorum. Yeni üniversitelerin, genç üniversitelerin bir takım dezavantajları olduğunu biliyorum. Ama aynı zamanda bu dezavantajlar iyi çalışılabilir, koordineli bir şekilde çalışılabilirse avantaja döndürülebilir. Burada e, üniversitenin kampüsünün tamamlanması, burada muhteşem bir caminin inşallah tamamlanması en kısa zamanda nasip olur. Fakülteleri, farklı fakülteleri var. Bu fakültelere yeni fakültelerin e, eklenmesi, ilave edilmesi. Bu fakültelerdeki sadece fiziki durumun iyileştirilmesi, yani bina, binaların olması, çevre düzenlemelerinin olmasının yanı sıra bunun da ötesinde buralardaki eğitim kalitesinin yükseltilmesi, öğretim üyeleri bakımından ve öğrenciler bakımından Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin bir cazibe merkezi, herkesin tercih ettiği üniversitelerden biri haline gelmesini sağlamak da hepimizin, üniversite yönetiminin, üniversite hocalarının, Buldur, Burdur halkının ve bütün bu Burdur'a gönül vermiş olanların herkesin vazifesidir diye düşünüyorum. Evet, Türkiye çok şükür büyük mesafeler aldı. Yani bunu politik bir amaçla değil, durum tespit etmek bakımından söylüyorum. Son yıllarda Türkiye'nin kazanmış olduğu ivme, yakalamış olduğu kalkınma hızı gerçekten takdire şayandır. Türkiye bütün bu başarıları ortaya şunun için koyabildi. Bakın, Türkiye'nin her yerinde artık üniversiteler var. Burdur'da eskiden Burdur'un öğrencilerinin hakikaten ne kadar zeki olduğunu, ne kadar Türkiye'deki üniversite sınavlarında dereceler yaptığını, Türkiye'nin büyük üniversitelerine gittiklerini bilen birisiyim. Ama Burdur'un e, halkı çocuklarını daha çok dışarıya gönderir. Uzak yerlerde, gurbetlerde, Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi çocuklarını başka yerlerde okuturlardı. Şimdi çok şükür Türkiye'nin Hakkari'sinden Edirne'sine, Kars'ından Muğla'sına kadar Türkiye'nin dört bir tarafında iki yüzün üzerinde üniversitemiz var. Bu üniversitelerde o bölgenin, o şehrin insanları çocuklarını uzağa göndermeden, gurbete göndermeden çocuklarını okutma imkanlarına sahipler. Bu üniversitelerin sayısı artıyor. Bu üniversitelerin yıllar içerisinde kalitesi artıyor. Öğretim elemanı sayıları artıyor. Ve inşallah tabii ki yakın bir dönemde de sadece sayısal olarak değil, niteliksel olarak da üniversitelerimizin çok gelişmesini görmek nasip olur. Üniversite Gelişmenin bir parçasıdır. Üniversiteler, havaalanları, efendim sanayi çarşıları, sanayi organize sanayi bölgeleri bütün ülkelerde gelişmenin e, önemli parçalarıdır. Ulaşım gelişmenin önemli bir parçasıdır. Havaalanları, demir yolları, karayolları gelişmenin önemli bir parçasıdır. Türkiye bunları son yıllarda hızlı bir şekilde başarıyla gerçekleştirmeyi başardı. Bunun arkasında ne var? Bunun arkasında evet e, büyük bir ekonomik ve siyasi reform iradesi var. Türkiye geçtiğimiz on iki yıllık süre içerisinde bütün bunları yaptı, bunları başardı. Bunlarla iftihar ederiz. Bunların e, elimizdeki imkanlar arttığı müddetçe daha iyilerinin yapılması da mümkündür. Önemli değişimlerdir bunlar, önemli gelişmelerdir. Burdur'da yirmi üç bin öğrencinin olduğu bir üniversite kapasitesine ulaşmak fevkalade önemlidir. Havaalanlarının işte olması, yolların olması bunlar güzeldir. Bu değişimler önemlidir ama Türkiye'deki son on iki yılda yaşadığımız en önemli değişme aslında devletin zihniyetinin değişmesidir. En zor şey de budur. Yollar yaparsınız, köprüler yaparsınız, üniversiteler yaparsınız, havaalanları yaparsınız, uzay istasyonları yaparsınız. Bunlar sizin takatınızla mukayyettir. Gücünüz varsa bunları yaparsınız. Projeniz varsa yaparsınız. Ama en zor olan şey devletin zihniyetinin değişmesidir. Türkiye'de eski Türkiye, yeni Türkiye diyoruz ya. Eski Türkiye ile yeni Türkiye arasındaki en temel fark eski Türkiye'nin ceberut devlet anlayışından yeni Türkiye'nin kerim devlet anlayışına dönüştür. Vatandaşıyla barışmış olan bir devlet anlayışı. Vatandaşının farklılıklarını zenginlik olarak kabul eden bir devlet anlayışı. Türkiye'de herkesin kimliğinden, herkesin kendi kültüründen, değerlerinden övünerek yaşamasının zeminini hazırlayan bir devlet anlayışı. Bu çerçevede Türkiye'de artık devlet vatandaşıyla barıştı. Bu süre içerisinde bunların önemli adımları atıldı, daha da atılacaktır. Ancak Türkiye'nin bu huzur ortamından istifade ederek bir takım bahanelerle Türkiye'yi karıştırmak isteyenlerin de asla Türkiye'yi karıştırmaya muvaffak olamayacaklarını bir kere daha buradan ifade etmek istiyorum. Özgürlüklere sonuna kadar evet. Herkesin neyi istiyorsa onu sokağa çıkarak, protesto gösterileri yaparak, mitingler yaparak, resmi bir şekilde, legal bir şekilde dile getirmelerine sonuna kadar evet. Herkesin örgüt kurmasında, sivil toplum kuruluşu kurmasında sonuna kadar evet. Ama hiç kimsenin ne sokakları terörize etmeye hakkı vardır, ne de hiç kimsenin devleti ele geçirerek devleti ben yöneteceğim demeye hakkı vardır. Buna Türkiye demokrasisi adına müsaade edemeyiz. Türkiye'nin gelişmesi adına müsaade edemeyiz. Türkiye'nin geleceği adına müsaade edemeyiz. Eğer sokakların karışmasına, karıştırılmasına göz yumarsak, Ya da Türkiye'nin bir takım paralel çeteler tarafından Türkiye'de devlet nizamının ele geçirilmesine müsaade edersek Burdur'da üniversite binası yapamayız. Burdur'a yol yapamayız. Burdur halkının çocuklarının geleceğini emniyet altına alamayız. Burdur'un insanlarıyla devletin barışmasını sağlayamayız. Burdur'un köylüsüyle, Burdur'un kentlisiyle Ankara'nın yakınlaşmasını sağlayamayız. Bunu sağlamanın yolu, yolu reformlara sonuna kadar devam etmektir. Siyasi ve hukuki reformlara, ekonomik reformlara sonuna kadar devam etmektir. Demokrasinin daha da kökleşmesine devam etmektir. Türkiye'nin kültürel anlamda, bilimsel anlamda ilerlemesine daha fazla devam etmektir. Ama bunları yaparken de bu ülkenin dirliğini, birliğini koruyacak, bu ülkede vatandaşımızın, sokaktaki insanımızın güvenliğini sağlayacak her türlü tedbirleri alarak Türkiye'yi ileriye doğru aydınlık bir şekilde yürütmemiz gerekiyor. Bu çerçevede ben Türkiye'nin, yeni Türkiye'nin işaretlerinden birisi olarak Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi kampüsünü gördüğümü ifade etmek isterim. Sürekli geliştiğini görüyoruz. İnşallah bir sene sonra geldiğimizde bambaşka bir kampüs olacak. Burada bugün İlahiyat Fakültesi'nin binasının temelini atıyoruz. Yalnız çok uzun bir süre Vali Bey'le de müzakere ettik. altı yüz altmış gün, altı yüz altmış küsur gün çok uzun bir süre. Nihayetinde yapılacak olan şey altı katlı bir binadır. Ee, evet, bir üniversite binasıdır, bir fakülte binasıdır. Ama bu sürenin de müteahhit e, firmamız tarafından, e, üniversitemiz tarafından mümkün olduğu kadar kısaltılmasını talep ederiz. Daha kısa bir süre içerisinde olursa e, inşallah daha da verimli e, sonuçlar alınır. İnşallah bu kampüsün Burdur'la ulaşım bakımından da yakınlaşması sağlanacak. Daha sıkı bir e, Burdur halkıyla iç içe olacak. Burada bu caminin varlığı da bunu sağlayacak olan bir şey. Rektör hocamız Ramazan'da inşallah burada halkla beraber namaz kılacağız diyor. Vaktimiz olursa biz de geliriz. Ama burada Ramazan'da da inşallah bu bir güzel e, bina e, açılmış olur. Son olarak da şunu söyleyeyim. Evet, Türkiye'de devlet vatandaşıyla bütünleşiyor. Devlet zihniyetini değiştiriyor. Her yerde yatırımlar yapılıyor. Ama her şeyi de devletten beklemenin mümkün olmadığını ifade etmek isterim. Burdur'da biliyorum ki İlahiyat Fakültesi'nin binasını tek başına yapacak iş adamı arkadaşlarımız var. İlahiyat Fakültesi'nin yapılması konusunda gönlümüz arzu eder ki Burdurlu iş adamı arkadaşlarımız ellerini cebine atarlar. Hayırlı ve baki bir ameli işlerler. Burada bundan sonra on yıllar boyunca okuyan her öğrencinin okumalarına fırsat sağlamış olurlar. Onların yaptığı güzel işlerden, güzel hizmetlerden onlar da sevap alırlar.
Hani sadaka-i cariye diyoruz ya, kapanmayan defter. Kapanmayan defterlerinde Burdur İlahiyat Fakültesi'nin yapımında da katkıda bulunmuştu diyerek öte taraflarında o defterler karşılarına e, açılmış olur ve ondan da en fazla istifade edenler bu yardımları yapan iş adamı arkadaşlarımız olur. Ben bir kere daha bütün üniversite camiamız için, bütün Burdur halkı için İlahiyat Fakültesi'nin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Burada en kısa zamanda öğrencilerimizin eğitime başlamasını diliyor. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.
Başlayarak aldı. Bugün de
Vaffıkna ilel hakkı ve yesser eyle. Ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Bizden razı ol.